Şimdi e, bir bakayım. E, A B D diyor ki yaptığı açıklamada Şenol abi sağ olsun göndermiş. E, dünya kamuoyu nezdinde İsrail koşulsuz destekliyor. E, intibağından kurtulma ve Orta Doğu'da başka planları devreye sokma çabasına mı girdi diye bir şey var.
Şimdi şöyle, büyük ihtimalle şunu söylüyor Şenol abi.
Gazze'ye girmeme konusunda uyardık diyor A B D.
Şimdi şunu söylüyor büyük ihtimalle Şenol abi. Bugün Politico'da bir yazı yayınlandı. Bu Amerika'da işte etkili bir politik dergi, öyle diyeyim. Bir iç yazışma ele geçirmişler Dışişleri Bakanlığı'nda.
Hı hı.
Dışişleri personelinin Amerika'nın bu koşulsuz destek tutumundan çok rahatsız olduğunu belirten bir iç yazışma sızdırıldı. Yani Amerikan Dışişleri Bakanlığı personeli kendi bakanlığına isyan ediyor. Diyor ki bu iş böyle olmaz. Artık bu işin suyunu çıkardınız. İsrail burada savaş suçu işliyor ve destekliyorsun. Nitekim şöyle bir şey daha oldu. Dün Pentagon sözcüsüne bir gazeteci meslektaşımız, Amerikalı meslektaşımız, Amerikalı bir gazeteci şu soruyu sordu. Dedi ki şu anda savaş suçları soruşturulmaya başlandı Gazze ile ilgili olarak. Amerika Birleşik Devletleri de bu işe destek veriyor.
İlk oturum Şubat'ta.
U- Uluslararası konvansiyona göre, uluslararası anlaşmaya göre, savaş suçu tanımına göre savaş suçunun oluşmasına destek verenler de suçludur. Dolayısıyla sizler ve Amerikan Dışişleri Bakanlığı yetkilileri de böyle bir yargılamaya muhatap olabileceğinizi düşündünüz mü hiç? Bu hesabı yaptınız mı? Açık açık bunu söyledi Pentagon sözcüsüne. Yani burada şu anda Amerikan müesses nizamı içinde de bir kaynama var. Yani şunun kesinlikle farkındalar.
Şimdi öyle bak, e, değerli bir yorum.
Yaptıkları iş,
Söylediğin değerli bir yorum. E, lakin söz konusu Amerika olunca, yani Amerika'yı Irak'tan sonra kim yargıladı? Şu Vietnam'dan, Suriye'den, tamam.
ama Turgay Güler Amerika Amerika değil, dünya da o dünya değil artık.
Şimdi Şenol abi diyor ki bu diyor Orta Doğu'da başka bir plan mı? Ben de şunu söylüyorum. O deminki haritayı versenize. Bu dediğin eyvallah. Ee, ama e, bu yargılama olur mu?
Ya şöyle düşün Turgay Güler, yani şöyle bakın, yargılama olur olmazından öte şimdi bir duruşma yapılacak, ayrı bir konu. Ama şöyle düşünün, bizim Dışişleri Bakanlığımızı düşünün. Yani bahsettiğim yazışma WhatsApp'tan memurların birbirine bir şey yazması değil. Resmi yazışma yapıyorlar içeride. Yani bir dairenin sorumlusu başka bir daireye e-mail atmış, e-posta göndermiş. Diyor ki ya biz böyle böyle konuşarak, böyle yaparak çok yanlış tavır alıyoruz. Başka söylemler de kullanmalıyız.
Evet.
Rahatsızız bundan diyor.
Evet.
Çok enteresan bir şey var burada.
Tamam. Şimdi o, hocam buyurun. otuz bir gün o Amerika diyor ki İsrail'e Gazze'ye girme.
Evet.
Molaya gitmeden önce Gazze Filistin toprağıdır. Ee, bunların hepsini söylüyor. Kimse oradan e, zorla e, göç ettirilemez ve bunların hepsini gördük. Bugün savaşın, saldırının, katliamın otuz birinci günü, doğru değil mi?
otuz iki galiba.
otuz iki. Bir ay diyelim hadi.
Evet. Bir ayı aştı neredeyse.
Bir ay geçti aradan. Bir ay sonra ben geçen hafta bir marj var demiştim hatırlarsanız. O marja kadar gelecekler ve e, bu, bu katliamlar duracak. Aradan bir ay geçmiş. on bin insan ölmüş. Binlerce bina yıkılmış.
otuz iki bin yaralı.
otuz iki bin yaralı.
yüzde yirmisi şehit olacak onun.
Tabii en az yüzde yirmisi şehit olacak. Darmadağın edilmiş, perişan edilmiş bir Gazze var. Amerika diyor ki Gazze'ye girme. İsrail de bu gece karar aldı. Gazze'ye girmiyoruz. İnsani yardımları önemsiyoruz falan bir şeyler dedi ve buradan çekildi. İstediğini aldı zaten. Yıktığı bir Gazze. Bu Gazze nasıl toparlanacak?
Evet. Ga- so- İşgal sonrası ne olacak?
On binlerce yaralı, binlerce şehit. E ha çekildi gitti, hadi ne yapıyorsanız yapın dedi. Ha, böyle bir dünya yok. Hamas, hocam bugün sizle telefonda konuştuğumuzda, yani ekran başında bizi izleyenler bilsin ki Hamas şunu yapmak istedi değil mi? İsrail'i masaya oturtmak istedi.
Evet. Politik hedefleri var Hamas'ın.
Politik hedefi.
Yani bir terör örgütünün hedefleri gibi hedefleri yok.
Yok.
Politik hedefleri de çok çok uluslararası hukuka uygun. Çünkü B M bunu söylüyor. Bunu bütün bölge ülkeleri söylüyor. yüz yirmi ülke ateşkes çağrısı yapıyorsa içinde Hamas'ın politik hedeflerini onaylayanlar da var. Evet. Ne onlar? Ya diyor ki Hamas, ben bu işi yaptım ama yaparken şunları hedefledim. Sen bunu ben bunu yapmadan önce yapsaydın bunlar olmayacaktı diyor. Hatta şöyle bir şey var. İsrail ordusunun Gazze'nin tamamını işgal ve ilhakla ilgili bazı planları ele geçirmişler. O yüzden okumalar yapıyorlar. İşte o yüzden Hamas da burada şu Gazze'deki yüzde kırklık yönetimin yüzde yüzünü istiyor. yüzde altmışını şey kontrol ediyor. İsrail kontrol ediyor. Girişi, çıkışı, her türlü mal girişini, insan girişini filan. E bir taraftan Batı Şeria yüzde altmışı İsrail işgalinde. Doğu Kudüs tamamen ilhak altında şu anda, işgal altında. E yani birinci hedef bu. Çekil diyor. Batı Şeria'daki beş yüz elli bin Yahudi nüfusu kendi topraklarına çek. Öz topraklarını tapulu malı bu Filistinlerin geri ver diyor. Şimdi bir taraftan da tabii tanınmak istiyor.
E, buradan Kudüs'e gidemiyor.
İşte bağlantı yok. Hiçbir şey yok. Şu ablukayı kaldır diyor. İnsani yardımları başlat. Yani Batı Şeria, Gazze ve Doğu Kudüs'ten ibaret bir bağımsız Filistin devletini B M tanısın diyor.
Bu, bu kadar. Yoksa şunu istemiyor şimdilik Hamas. Yani ben bin dokuz yüz on yedi coğrafyasına geri döneyim. Sadece Filistinler olsun, Yahudi topluluğu buradan göç etsin, geldiği yere gitsin. Bunu istemiyor. Ama işte İsrail de tamamını istiyor. Bu kadar basit. Bunun üzerine kurgulanmış bir sistem var ve bu bugünden, dünden bugüne olmuş bir hikayede değil. Ya şöyle eleştiriler geliyor. Ya Hamas durdu, durdu, durdu. Ama durdukça eriyor Filistinler. Ya şurada kayıtlı nüfus, birileri bizi eleştirecek şimdi ama kayıtlı nüfus sekiz yüz elli bin. Mevcut nüfus iki nokta üç milyon. Yani bunun kapasitesi ne kadar olur sizce? Ya modern
bir nokta iki milyon. Yani işte şu, şurada hocam kilometre kareye.
on bin kişi çıkacak. Kilometre kareye on bine çıkacak. Şu anda zaten altı binden fazla insan düşüyor. Kilometre kareye on bin kişi düşecek.
zaten coğrafi olarak da, yani bu habitat olarak da çok yaşama müsait bir yer değil. Bu ablukayı falan saymazsanız bile normal koşullarda.
Tarım yapamazsınız, enerji ihtiyacınızı gideremezsiniz.
Ulaşım problem, her şey problem. Ha, dolayısıyla Hamas burada bu taktik resme göre bir şekilde direnmeye devam edecek. Madde bir. İki, direnirken beklediği bir takım destekleri maalesef şu ana kadar alamadı. Alamayacak gibi de duruyor. Kastettiğim şey Nasrallah'ın açıklamalarında var. sekiz Ekim'den beri savaştayız. İsrail bazı kuvvetlerini bana angaje etti. O yüzden rahatlattık diyor. Ya böyle bir komik açıklama olabilir mi ya? Ne kadarlık kuvveti angaje ettin oraya? Ben gördüm onları fotoğraflardan, videolardan, canlı yayında. iki üç tane karakol kurmuş İsrail Lübnan sınırına. Karakollarda yüzer kişilik gruplar var. Tank mekanize unsurlarla takviye edilmiş. Zaten küçücük alan. Hava kuvvetleri belli merkezden kalkıp Lübnan'a gidiyor. İsterse Gazze'ye gidiyor. O yüzden yani işte Hamas'ın dışarıdan destek olarak saymış olduğumuz unsurlardan destek gelmedi. Ülkeler, Türkiye hariç, çünkü beklentisi vardı Hamas'ın. Bazı ülkelerden özellikle Arap Birliği, İslam Dünyası, İran, bu tür ülkeler de, bu tür birliktelikler de destek vermedi. Bakın yapmış oldukları toplantı planı, toplantının sonucunda alınan kararlar maalesef burada işlemedi.